İnşallah e, başka bir fikir vardır kafanda. Benim fikrim benim canıma yetti.
Arkadaşım bir aniden dön. Nasıl çözeriz? Evet dön. Hayır öyle değil. Sen dur, bedenin dönsün.
Ha sen dur bedenin dönsün.
Evet.
Tamam.
Belinden dön.
Tamam. L dörtten.
Söyle.
Abi bunu çözeriz.
Nasıl çözeriz?
Çözeriz bir şekilde. Nasıl çözüyoruz?
Ben nerede çalışıyorum bil bakalım.
Ben ben nerede çalışıyorum bil bakalım.
İşte o sene işe aldırdım erotik şov.
Arkadaşım hayır ya. Sen söyle. Ben nerede çalışıyorum?
Yani nerede çalışıyorum?
İyi. Nerede çalışıyorsun?
Nerede çalışıyorum?
Dans gösterisi yap.
Dans gösterisi yap.
Hayır dans göster. Hani ima ediyorsun.
Ya bu iki manyak niye bir arada ya?
İma et Sarp.
Hani böyle bir şeyler oynar ya.
Tamam işte öndeki vitrin.
Arkadaşım. Arkadaşım bırakalım mı?
İkinci kat olmasına rağmen.
Arkadaşım. Rica ediyorum. Bak bırakalım diyorsan bırakalım. <laughs> Yapma. Sarp de ki bir şeyler oynar değil. İnsanlar oynar ya.
<laughs>
Tamam.
Geç önüne, geç önüne dans et.
Kurtaramazsın. Her yer oraya çıkıyor.
üç, iki, bir. üç, iki, bir. Dur seyirci. Gülme.
Nerede çalışıyorsun?
İnsanlar oynar ya. O <laughs>
Senle mi?
Parmaklar yukarı yukarı aşağı aşağı rap göster ya.
İyi geldik be. Valide bağına geldik.
Suzan sen ter almaya gelince niye alkışlıyorlar seni?
Ne oldu kız, kötü bir şey demedim. Öyle bir ter alıyor ki. Bir daha çıkmıyor o ter onun aldığı.
Ötekine niye suratına baktın gidiyorsun? O terlememiş mi? Evet söyle. Ben diskoda çalışıyorum. Söyle.
Ben diskoda çalışıyorum.
Çok heyecanlan.
Ben diskoda çalışıyorum.
Sen değil, öteki heyecanlansın.
Ay ne güzel çalışman. Dis Diskoda çalışmasına mı heyecanlanıyorum şu an?
Diskoda mı çalışıyorsun?
Di di diskoda, diskoda mı çalışıyorsun?
Yıllardır gitmek istediğin yer.
Evet.
E bunun bana faydası ne? İn aşağı, ben kendim gideceğim.
Arkadaşım.
Bana faydası ne ki diskoda çalış?
Ulan arkadaşın diskoda çalışıyorsa sana ne olur?
O diskoda çalışmaz.
Ha bana indirim yapar.
Seni de diskoya götürür, oynaya oynaya kilo verirsin.
Çok güzel ama var mı öyle boş iki üç senen?
Arkadaşım sıkılmış bir evli adamsın. Ne yapman lazım? Diskoya gitmen lazım.
Gerçekten mi?
Evet.
Ya senden bir ricam var. Biraz öne gelelim çünkü belim kopacak. Ee, senden bir ricam var. Beni de oraya alır mısın?
Hayallerini söyle ona.
Gerçekten mi?
Hayır ya. Kızlarla dans edebilir miyim falan de.
Ya ben de diskoda çocukluğumdan beri biraz kilolu olduğum için hiç böyle arkadaşlarla ne yazlık yerlerde olsun ne kışlık yerlerde hiç öyle kızlı erkekli ortada böyle dans edemedim. <laughs> Senden bir tek ricam var. Diskoya kızların girmesini yasaklar mısın?
Arkadaşım.
Daha başka bir çözüm bulmuş bu.
Lütfen de ki ben diskoda kızlarla dans edebilir miyim? Söyle evet.
Diskoda ben de kızlarla dans edebilirim.
Dudağını titret.
Evet mi demek bu?
Hayır, sonunda dudağını titret arkadaşım.
Titretiyor. Dans sonunda mı?
Hayır, lafın sonunda.
Ben de kızlarla dans edebilir miyim?
Evet.
Sarp bir anda öne gelirsin, heyecanlanırsın, bağırmaya başlarsın. Ayarlayacağım.
Ayarlayacağım.
Öne gel ayı.
Ayarlayacağım.
Bir şey fark etmedi. Gel arkadan söyle.
Ayarlayacağım.
Seninle oynuyorum al. Dur. Tam diskoya gitmek üzere yola çıkacaksınız.
Hı hı.
Ee, çok heyecanlısın arkadaşım. Ta- tam yola çıkacaksınız, o sırada ne olur?
Mikro, mikroda pizza vardı da. <laughs> Ne güzel ses lan bu.
Evet arkadaşım. Evet, o zaman kaçta buluşuyoruz? Söyle.
O zaman kaç?
Söyle.
Dört.
Hayır, Sarp'a söyle. Kaçta buluşuyor?
A- akşam on gibi buluşalım.
Tamam.
Tamam.
Tamam, gazla sen. Ta- gazla eve gel. Gazla eve gel.
Ya çok eğlenceli bir şey bu ya.
Geldin. Karısını gönderin.
Güzel bir şey.
Karısını gönderin şunun. Arkadaşım eve gelip hanımdan izin almaya çalışıyorsun.